Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün bildiğiniz gibi 2021'e giriş yaptık. Ve arkadaşlar süslerimizi, hediyelerimizi açmadık. Süslerimizi diyorum. Bu süslerimiz burada. Hediyelerimizi açmadık. Bunu ben süslemiştim, paketlemiştim, yapmıştım, etmiştim. Ama maalesef yükleyememiştim videoyu. Onun için özür diliyorum. Hediyemizi açacağız. Şöyle iki. Burada şey düdüklerimiz var. Şöyle düdüklerimiz. 3 tane. Bu hediyelerim. 2, 3, 4. 4 tane hediyemiz var ve hepsini açacağız. Şimdi ben kamerayı döndürüp geliyorum. Evet arkadaşlar, ayarlayıp geldim. Şimdi hediyelerimizin hangisinden başlasak? Merak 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 ediyorum. Acaba hangisinden başlasak? İlk bundan başlayalım arkadaşlar. İlk şununla başlamak istedim. Şu poşetimizden. Lütfen dikkatli duralım. Arkadaşlar hemen şöyle. Buna ben kendim paketlemiştim. Hatta videosunu atamamıştım. Çünkü arkadaşlar bir sıkıntı olmuştu. Onun için atamamıştım. Şimdi arkadaşlar en sevdiğim şey ya poşetleri yırtmak arkadaşlar. Zaten açmakla uğraşıyoruz. Arkadaşlar, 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 arkadaşlar. Ya çok güzel bir cüzdan bu arkadaşlar ya. Burada da K-pop yazıyor. Şöyle gidiyor. Bu galiba boyuna da asılabilir. Bakalım bir içine bir bakalım. Şöyle arkadaşlar. İçinde de bayağı cep var. Çok güzel. Çok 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 beğendim. Hani yani şey renginde mi desek, unicorn rengi diyebiliriz. Çok güzel de bir ipi de var diyebiliriz. Çok beğendim bu hediyeyi. Teşekkür ediyorum. Hemen teşekkür edip o hediyemizi şöyle şuraya koyalım. Şimdi ikinci hediyemiz. Şunu açalım hadi. Üzerinde de mor bir tatlı mı tatlı bir kedimiz var. Bunu açıyoruz arkadaşlar. Bu açılmayacak galiba. Bunu biz yırtacağız. Yırtalım. Evet. Kestik. Ve içinden sihirli kutu maxi sürpriz oyuncak çıktı. İçinde karışık meyve aromalı şekerli sakız da vermiş. Hemen bunu bir açalım.
Arkadaşlar böyle güzel zor oluyor. Önde de direktmen hediyeler duruyor. Şöyle şunları alalım, kestik. Kağıtları tozlandı her yer. Arkadaşlar yırtıyorum. Evet çıktı. Ha, şunu aldım. Koydum arkaya. Açıyoruz. Lütfen güzel bir şey çıksın. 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 Lütfen saçma bir şey çıkmasın. Lütfen, lütfen, lütfen diyoruz ve açıyoruz. Yani açar açmaz dedim ki arkadaşlar bu ne, bu araba ama ben kızım. Erkek değilim ki ben. Neyse arkadaşlar güzel ama biraz şuraları oynuyor. Biraz şurada bir sıkıntı var. Bir bakalım gidiyor mu? Aa, gidiyormuş. Güzel. Bunun içine ne koyabiliriz ki? Küçük minişlerimiz varsa koyabiliriz belki. Bununla bitmiyor ve timsah maymunlu bir, nasıl desek, bunun adını tam bilmiyorum ama arkadaşlar. Yani güzel bir şey. Ben bunu bebeklerimin odasına şey yaparım. Televizyon yaparım. Şöyle arkasında yapışkanlılık var. Bunu çekince işte açılıyor. Bir göstereceğim. Arkadaşlar ben yanlış biliyormuşum. Açılmıyormuş burası. Direkt ben böyle yapıştırıyormuşuz. Ben şimdi buraya çekince arkadaşlar bakın. Burası çıktı. Ve burası da çıktı. Ya yapışmıyormuş. Ama neyse çok güzel yine de. Çok güzel bir hediye. Şimdi koyalım. Bu düşüyor biraz arkadaşlar. İçinde bitmiyor arkadaşlar ve tini mini karışık meyve aromalı şekerli bir sakız çıkıyor. Güzel güzel güzel. Bir açalım bakalım. Herkesin yeni yılı hayırlı olsun. <laughs> Çünkü böyle hediyelerimizi açıyoruz. Güzel oluyor, eğleniyoruz. Ve içinden yani burada yazmıştı. 7 adet çıkıyor. Ve 7 adet tane sakız çıktı arkadaşlar. Bunları da şöyle bir şey yapacağım. Çıktı. Arkadaşlar şöyleyim. Bir normal uzun sakız. Daha göstereyim. Sakızımızı koyalım. Başka hediye de var ve içinden bir kirpi çıktı. Kirpi kirpi kirpi. Buna ne yapabiliriz ki arkadaşlar? Bununla süsleyebiliriz belki. Bakın ha bu. Evet, sonunda bir yapışkanlı çıktı. Yapışkanlıymış ve bunu yapıştırabiliriz.
Güzel olur. Şimdi bu kutumuza koyuyoruz. Şimdi öbürünü en sona bırakacağım. Biraz heyecan yaratsın. Paketimizi açıyoruz. Ve içinden arkadaşlar Toy Box paketi çıkıyor. Arkadaşlar ben bunu paketlerken bir sıkıntı oluştu. Paketleyeyim derken silikon yapıştı ve silikonla birlikte bu da gitti. Onun için koparmak zorunda kaldım. Arkadaşlar içine gerçekten ama gerçekten bakmadım. Açıyorum. Güzel bir şey diyoruz. Arkadaşlar içinden bu puzzle değil arkadaşlar. Tavuk chicken diyor. Bu şey arkadaşlar işte yapımını göstermiş. Bu da galiba puzzle'ımız. Bunu da yapayım ben. Hemen videoyu duraklatıp geliyorum. Evet arkadaşlar ve son 3 parçamız kaldı. Bunları da hemen birlikte takalım. Puzzle'ımız çok güzelmiş arkadaşlar. 20 parça. De bunun yansıtması var galiba. Telefonumuzu tutuyormuşuz arkadaşlar ve bunun canlı hali çıkıyor galiba. Öyle ben şey yapmadım, yanlış anlamadıysam. Çünkü 3D yazıyordu kutuda. Bakın arkadaşlar. Pardon 4D'ymiş bir de. 4D. Bunu buraya takalım. Son parçamızı da taktık. Çok güzel oldu. Çok güzel toy box'umuzun güzel mi güzel tavuğumuz. Şöyle bu da burada kalsın. Ve için arkadaşlar yine sakız çıktı galiba. Evet arkadaşlar yine sakızlarımız şöyle. 1, 2, 3, 4. Bir tane daha. Arkadaşlar diğeri kutuda kalmış. Bir de böyle hepsi birbirinden farklı mı? Yok. Aynıymış arkadaşlar hepsi. Bunlar da sakızlarımız bu aralar oldu. Bol oldu. 5 tane de sakızımız çıktı arkadaşlar. Sakızlarımızı şuraya koyalım. Şöyle sakızlarımızı da koyduk. Şimdi galiba tüm hediyelerimizi açtık. Ve en son küçükleri hepsini açtık. En sona şöyle hediye paketimiz kalmış. Bunun arkadaşlar acaba ne var? Tabii arkadaşlar bir şey var, ne olduğunu biliyorum. Ama arkadaşlar Kutu oyunu. Ve hemen burada Kızma Birader ortada. Arkadaşlar, bu oyun çok güzel bir oyun, bu Kızma Birader. Arkadaşlar ben bunu kuzenimle görmüştüm. Çok beğenmiştim. Çok eğlenceliydi ve burada da buldum. Çok sevindim. Şöyle. Ama içinde 2 ve 4 kişilikmiş. Hemen bir açalım. Kuralım bir. Hemen açıp. Öyle mi açılıyor? Ha, tamam, açtık. Evet arkadaşlar. Oy, bir patladı. Ben size şuraya göstereyim o zaman. Evet arkadaşlar. Şöyle Kızma Birader'in kutu oyunun halısı. Şöyle. Şunları şöyle bir çekelim. Kızma Birader'i koyalım. Arkadaşlar böyle bu ilk biraz yeni çıktığı için biraz şey olacak. Önemli değil. Ama böyle şey yapıp düzeltebiliyoruz hemen. Tamam. Şimdi bu oyun nasıl anlattığı var burada, biliyorum zaten. İçinden şöyle taşlarımız çıktı ve kartlar çıktı. Ben bu oyunu biliyorum arkadaşlar. Onun için hemen şöyle kartları kapalı olarak buraya koyuyoruz. Şöyle arkadaşlar kartlarımızı buraya koyuyormuşuz. Sonra burada gördüğümüz taşları hepsini alıyoruz. Ve mesela yeşillerimizi hepsini buraya koyuyoruz. Mavileri hepsini mavi renge koyuyoruz. Hepsini yapıyoruz. Sonra arkadaşlar mesela bir kart çekiyoruz. Kartta ne dedi? Mesela 11 kare ilerle ve bir kart çıktı. Bir kart çek çıktı. 11 kare ilerliyorum. Şöyle arkadaşlar böyle ta 11 kare ilerleyeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10, 11. Sonra ve bir kart daha çek var. Bir kart daha çekelim. Oyuna baştaki kare ilerle. 1, 2 kare yine ilerliyoruz ve böyle oyunumuz devam ediyor. Ama bunların hepsini dizeceğiz böyle. Bu oyunumuzu da çok beğendim arkadaşlar. Çok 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 güzeldi. Onun için hemen şunları geri koyuyorum. Ve arkadaşlar hemen bunu koşup ailemin yanına götürüyorum ve ailemle oyuna başlıyoruz. Hepimiz böyle oynayacağız. Çok eğlenceli arkadaşlar. Siz de yılbaşınızı güzel kutu oyunlarıyla şekillendirebilirsiniz. Bunları Geri yapalım ki önemli arkadaşlar. Bunların değerlerini de bilmeliyiz. Ve savrulup gitmemeliyiz. Çok güzeldi arkadaşlar. İçinden güzel oyuncaklar çıktı. Sakızlar çıktı. Stickerlar çıktı. Şöyle bir tane güzel güzel bir cüzdan çıktı. Sakızlar çıktı. Sakızlarımız çıktı. Arkadaşlar puzzle'lar çıktı. Bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü şeyimiz oldu. Şöyle. Ve arkadaşlar videomuz bu kadardı. Herkesin yılbaşını kutluyorum. Umarım 2021'de korona biter de herkes mutlu olur. Görüşmek üzere arkadaşlar. Şöyle kalbimi tamamlayayım. Evet. Tamamladık. Görüşürüz.